Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle termometreler hakkında biraz konuşacağız. Termometrelerin hayatımızda ne işe yaradığı hakkında hiç düşündünüz mü? Ya da etrafımızdaki termometrelere hiç dikkat ettiniz mi? Termometreler sıcaklığı ölçmek için kullanılan araçlardır. Yani ölçtüğümüz sıcaklığı bize sayısal veri olarak verirler. Kullanılan maddenin türüne göre termometreleri ikiye ayırabiliriz. Sıvılı termometreler ve metal termometreler. Sıvılı termometrelerde sıvı olarak cıva veya alkol kullanılabilir. Peki bu sıvılı termometreler içerisindeki sıvı nasıl yükselir? Sabit basınç altında sıcaklığı artan her madde genleşir. Çünkü ısı atomların kinetik enerjisini yükseltir. Bu nedenle ısı alan termometrenin içerisindeki sıvının ısıya bağlı olarak tanecikler arasındaki boşlukları artar. Yani sıvımız genleşir. Genleşen sıvı termometrenin haznesine bağlı cam boruda yükselmeye başlar. Yükselmeye başlayan sıvı borunun içerisinde bir çizgi gibi görünür ve ulaştığı sıcaklık ortamın sıcaklığını verir. Ortamdaki sıcaklığın azalması sonucunda ise sıvının tanecikler arası enerjisi azalır ve aralarındaki boşlukta azalmalar meydana gelir. Yani sıvımızın hacmi azalır ve tekrar cam boruda sıvı seviyesi düşer. Etrafımızdaki termometrelere dikkat etme vakti geldi.